Allah Allah. Bu kadar hayvanla başa çıkmak da bir mesele. Merhaba tatlım. Nasılsın aşkım? Sinekler seni de rahatsız etti değil mi? Beni de rahatsız etti vallahi. Bay bay. Görüşürüz. Sahibi. Ay! Ay! Ayağıma bir şey battı ya. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aa, ayağıma bir şey battı.
Diken var oralarda.
Of, bu hayvanları niye dikenlerin içine koydun abi?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Şu değneği ver bana bir abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Of abi ayağıma bir şeyler battı, yanıyorum.
Çok diken var buralarda.
Of, bu hayvanları niye peki götürdün onların içine?
Ya güz son olduğu için her taraf kurudu. Mecbur böyle yayılıyor buralarda.
Şimdi bu dikenlerin hepsini yiyorlar, yazık.
Yok, yemiyorlar. Dibinin otlarını yiyorlar.
Ay ayaklarım yandı vallahi. Öf. Adı ne abi senin?
Kimse. Adım Cevat Karatop.
Cevat abi, bunların sahibi kim?
Vallahi işte yerler olarak gidiyoruz işte yaylanın.
Sen çoban mısın?
Biraz çobancılık yapıyoruz, biraz nöbet gibi yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Abi karar ver, ne yaptığını ben anlayamadım.
Çobancılık yapıyoruz.
Nöbet ne oluyor? Hastane mi burası?
Yok, gezik. Gezik olarak herkes sırasıyla gidiyor hayvanları.
Şimdi burada kaç tane hayvan var Cevat amca?
200.
200 mü?
Ha.
Peki bu kaç kişinin hayvanı?
5-6 kişinin.
Ha, 5-6 kişi toplanıyor.
Ha.
Nöbetleşe bakıyor. Ha, şimdi anladım.
Nöbetleşe yapıyoruz bu işi böyle.
Pardon, özür dilerim.
Ha.
Herkes hayvanını nasıl tanıyor?
Herkesin hayvanı akşam oldu mu evine giderler.
Nasıl yani?
Akşam saat 7 oldu mu herkes hayvanı ayrılır evine gider kendi evine.
Kendi evini biliyorlar ha.
Biliyorlar.
Peki hiç karıştığı olmuyor mu?
Yok, herkes akşam oldu mu evine gider. Kalanlar da götürür evine koyarız.
Allah Allah. Peki kalanı nasıl tanıyorsunuz?
Kalmaz zaten. Hepsi aynı, hepsi hayvanını bilir herkes.
Ya peki bunlar kardeş olanlar vardır içlerinde değil mi?
Tabii analı kızlı, kardeşli.
Babaları nerede?
Babaları yok şimdi. Sünni aşılama yapıyoruz.
O ne demek abi?
Baytar geliyor. Baytar aşılama yapıyor.
Neyse bu işleri ben çok karıştırmayayım, anlamadım.
He. He.
Ben hayvancılığa başlayacak halim de yok. Gerçi bu doğru vallahi, niye olmuyorum bilmiyorum.
Belli olmaz, belki olur. Belli olmaz, niye olmasın?
Vallahi ya ben bu kadar yerlere gidiyorum.
Ya.
Hayvanım olsa birkaç yerde böyle birkaç kişiye rica etsem bakarlar değil mi?
Ya şimdi eskiden pek bulunmuyor da şimdi Afgan falan çok olduğu için bu tarafta Afganla yapıyor.
Aa, çalışan yok ha.
Afganla yapıyor şimdi bu işi.
Peki gençler nerede abi, buranın gençleri?
Geliyor. Biraz da belediyede, biraz da seramikte çalışıyor. Pek fazla eskisi gibi merhale yok. Eskiden bizim burada 8.000 koyun vardı bu Atkaracılar'da. Şimdiki 2-3 kişi de kaldı.
Bakan yok ha.
He.
Gençler neden çoban olmak istemiyorlar abi? Kendi mallarına sahip çıkmıyorlar.
Ya gençler şimdi eskisi gibi yapmıyor bu işi. Ya evleniyor, hanımı istemiyor, bir şey de oluyor, bunlar ileri geliyor.
Doğru. E ne olacak peki? Gençler böyle istemiyorlar. Biz bu süt ve süt ürünlerinden, et ve et ürünlerinden nasıl yararlanacağız? Nasıl yiyeceğiz?
Ya beslenece derken şimdi pek yapan yok bu işi.
Nasıl besleneceğiz? Çiftçiye, hayvancıya, hayvancılıkla uğraşanlara ihtiyacımız var ülkece.
Var. Var. Biz çok güttük bunu, çok davar güttüm ben bu yaylada.
Ya para kazandın mı abi?
Ya aldık, çok şükür yedik, içtik işte. Böyle biz hiç de bir yere yemedim, hiç de bir yere gitmedim.
Nerede yedin içtin paralara? Nerede yedin içtin?
Ne bileyim ben işte bugün bulduk, bugün yedik, yarın bulduk, yarın yedik.
O nasıl şey abi? İnsan hiç geleceğini düşünmez mi Cevat amca?
Ya çok şükür kendimize göre bir şeyimiz var.
Ay ne güzel. Yenge nerede?
O yaylada.
Onu da çalıştırıyorsun.
Aslında o yaylada duruyor ha.
Ne yapıyor yaylada?
Şimdi ekmek yapıyor. Buyurun gidelim ekmek yiyek.
Ya nerede yapıyor, yayla neresi?
Ha. O şurası.
Hadi gidelim. Yengenin adı ne?
Altın.
Bunlar kimlerden getirdin demezler mi?
Niye desin?
Ne bileyim ben.
Niye geldik oğlum? Herkes hoş geldi, sefa geldi.
Ya Altın abla altın gibi bir kadın galiba.
İşte.
Nasıl işte? Seviyor musun? Seviyor musun?
Seviyor musun derken <laughs> daha nerede 40 sene geçti beraber 40 sene geçti.
Kararsız kaldım. Ay bu erkeklerin bu hali gerçekten beni öldürecek yani. Hani artık olan oldu, mecbur seveceğize getiriyorsunuz ya. Hiç olacak şey mi ya? Bak ne güzel gönül rahatlığıyla misafir davet ettin. Beni şimdi evine götüreceksin.
Evet.
Başka bir kadın olsa korkardım belki götüremem diye. Beni davet edemezdin.
Ederiz her zaman.
Ya Altın teyze altın gibi bir kadın.
Her zaman.
Hadi gidip bir görelim Altın teyzeyi hadi.
Baş. Hadi gidelim.
Hadi Cevat amca hadi. Sen çok konuşma. Hadi bakalım. Altın teyze! Davetsiz misafirim var Altın teyze. Ay Altın teyzeciğim selam.
Gel ayak.
Misafir kabul ediyor musun?
Ederiz ya, niye etmeyelim.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Altın teyzeciğim?
İyi.
Buyurun.
İyi misin?
İyiyiz.
Selamun aleyküm Altın teyzeciğim.
Aleykümselam kızım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz kızım.
Ben yolda Cevat amcayla karşılaştım. Hayvanlar vardı, hayvanların başındaydı. Ayağıma da diken batınca iki sohbet ettik. Cevat amca da dedi ki, nereden geldin dedi. Sonra eve davet etti beni.
İyi, hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun burada Altın teyze?
Vallahi hayvanla işte ürün, tarım işte öyle uğraşıyoruz işte.
Şimdi bu evde yaptığın şey ne? Ekmek mi?
Bu çörek gidiyoruz biz, çörek deriz buna yürü.
Çörek mi?
Evet.
Hamuru yoğuruyorsun, içine ne koyuluyor?
Zeytinyağı, yoğurt, peynir, maya, peynire mayalıyoruz, peynir mayalıyoruz. Onu koyuyor.
Peynir mi?
Hı hı.
Aa, bu hamurda açabilir miyim bunu?
Açabilirsin.
Heh. Şimdi bunu ben açayım o zaman. Oo, Cevat amca al bunları. Al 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 al. Şimdi bunun içinde peynir mi var anne?
Peynir, mayalı peynir koyuyoruz, yoğurt koyuyoruz, zeytinyağı koyuyoruz, süt koyuyoruz, yoğuruyoruz.
Ha, bizim bu bildiğimiz un, su, tuz değil yani.
Yok. Peynir, süt, yoğurt, zeytinyağı.
Peki maya?
Maya da koyuyoruz.
Peynir mayası mı?
Hamur mayası.
Ha, hamur mayası.
Hamur mayası.
Peki hangi peynir var içinde?
Veya çaldığımız süzme peynir.
Köy peyniri yani.
Köy peyniri.
Sen seviyor musun bunu Cevat amca?
Evet, evet yaparız her zaman.
Peki bu kadıncağız hasta baksana. Bu kadıncağız yorgun. Niye bu işleri yaptırıyorsun ona?
Ya bu Atkaracalar'da oturuyoruz ya bizim merkezimiz olduğu için devamlı gidip gelemiyoruz.
Ha. Ha. Ha ha.
Gidip gelemediğimiz için yapıyoruz bunu böyle ara sıra.
Ekmek olmayınca mı?
Ekmek olmayacak, evet.
Ha. Altın teyze kaç çocuğun var?
3.
Neredeler çocuklar?
Birisi burada, ikisi İstanbul'da.
Niye bu çocuklar çalışmıyor, size bakmıyorlar?
Bakıyorlar çocuklar ya.
Sizin yanınızda yoklar ama bak bütün işi sen yapıyorsun.
Ya tabii herkes geçim derdi. Çoluğu çocuğu, herkes okula gidiyor.
Doğru.
Tabii.
Peki bu evin temizliğini falan kim yapıyor?
İşte gücümüzün yettiği kadar temizliyoruz işte.
Kaç yaşındasın?
Vallahi 62-63 yaşındayım.
Ay maşallah kız, hiç göstermiyorsun Altın teyze. Altın gibisin vallahi.
Hayır.
Gerçekten göstermiyor ya. Sen kaç yaşındasın?
63.
63 mü? Sen daha çok çökmüşsün vallahi Cevat amca.
63 yaşındayım.
Aynen, seni yaşlandırmış Altın teyze.
Doğru.
Ne yaptı sana ya bu kadar yaşlandın?
Çok çalışıyoruz bundan. Evet.
Ya çok konuşur mu?
Konuşuyor.
Aman kadın kısmı konuşur zaten Cevat amcacığım ya.
Böyle konuşuyor.
Çok mu konuşuyor?
Konuşuyor.
Ne diyor?
İşte yorulmadım. Bir de kavga ediyoruz işte.
Nasıl kavga ediyorsunuz?
Ya öyle fazla değil de az az kavgası.
Ne diyor mesela?
Mesela ben yapamıyorum. Sen bana buraya getirdin falan filan gibilerine böyle.
Ha, buradan şikayetçi.
Evet.
Ya su yok ya. Su da olmadı mıydı burada zor oluyor.
Ha.
Ben de belimden rahatsızım.
Ha.
Bir de bacaklarım sancıyor.
E gelme.
Getiriyor bu adam işte, gelmez.
E gelme, zorlama canım. Vallahi sen de gelmeyi ver. Kabul etme.
O zaman yengesini getirmem lazım.
Tamam. Tamam.
Hayır öyle şey olur mu? Bak ne dedi gördün mü?
Getirsin, fazla zarar mı olur? O da işte ikisi iş tutarlar, ben de oturuyorum.
Aa! <laughs> Gerçekten mi Altın teyze? Olur mu öyle şey canım?
Niye olmasın?
Hayır ya, ben kabul etmem öyle bir şey. Sen nasıl kabul edersin? Getirse kabul eder misin gerçekten?
Yeter, niye etmiyor? Onun ikisi çalışırlar, ben de otururum. Ben köye giderim, bunlar burada dururlar.
Ha ay sen bıkmışsın adamdan. Gitsin de nereye <laughs> giderse gitsin diyorsun ha.
İkisi dururlar, ikisi bu seviyor buraları.
Abo, var mı öyle birisi yoksa?
Yok.
Bu yaştan sonra sen de Cevat amca yani.
Başımıza gelmedi biz çok şükür.
Ya Altın teyze öyle bir şey yaparsa sen çok üzülürsün.
Özür dilerim, ben de ikisi iş tutarlar dedim ya.
Vallahi bu kadın bıkmış senden.
Evet. Çok, çok, çok çalışıyor.
Vallahi.
Çok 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 çalıştım ben bunu hayatımda.
Niye?
Ben geldim çobancılık yapıyordum onu.
Benim yapacağım işlere bu yapardı köyde.
Niye kadını bu kadar yordun? Günah değil mi?
Günah da işte o zaman öyleydi ya.
Sen ne yaptın o çalışırken?
Ben de koyun gidiyordum, daha çobancılık yapıyordum.
Sen de çalışıyordun.
Ben çobancılık yapıyordum, bu da işte evin işlerine bakıyordu.
Hayat müşterek ama ya.
He.
Değil mi? Bu çörekten tadına bakayım da ondan sonra ben de gideyim. Hadi seni yormayayım daha fazla.
İşte bakın şey, bir tane az bir yer pişmiş şey de dur.
Tamam hadi onu at gel, bunu nasıl yapacaksak gel ben sana yardım edeyim.
Lan
Gel. Birisi getireyim diyor başka bir kadın. Sen getirirsen ben kurtulurum diyorsun filan filan. Ben bu işlerden pek anlamıyorum. Benim çünkü böyle şeyleri ne kulağım ne gözüm hiçbir şekilde kaldırmaz. Hiç de aynen ben tahammül edemem hayatım. Biz bunu nasıl yapacaksak bir an evvel yapalım, ben yiyeyim gideyim. <laughs>
Şuraya koy.
Ha, bunları mı getireyim?
Aha, şöyle çevir.
Tamam. Çevirdik Altın anneciğim.
Hı.
Tamam. Vallahi tadını da merak ettim Altın anne ha. Benim nasibim varmış.
Değil mi?
40 yıl düşünsen aklına gelir miydi?
Gelmez. Şunları şimdi yağlayacağız bunları yumurtayla.
Tamam dur ben yapayım.
Yeter.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı, yağla.
Yağlıyoruz. Her yerini mi?
Hı.
Piştiyse hadi onları yiyelim o zaman anne. Ay bunlar çok güzel oldular Altın anne. Of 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 çok da sıcaklar Altın anneciğim. Çok sıcaklar vallahi ama mis gibi.
Afiyet olsun.
Mis gibi kokuyorlar. Oh oh oh.
Koy içeri.
Ay köy çöreği.
Değil mi?
Cevat amca biri yer biri bakar.
Ben yerim sana.
Kıyamet ondan kopar.
Ben ayran da yapayım.
Yap yap.
Oo. Bismillahirrahmanirrahim yiyorum.
Çöreği o kadar çok sevdim ki galiba bu dördüncü, değil mi? Dört oldu herhalde. Dördüncüyü yiyorum. O kadar lezzetli anlatamam. Biz bugün nasibimize geldik. Tanrı misafiri olduk Altın teyzeyle Cevat amcaya. Çankırı'da insanlar çok misafirperver. Ülkemin her yeri çok güzel. Anadolu'mun insanı güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.